Sizlere hayırlı, yani İslam bizden ne istiyor? Namaz bizden ne istiyor? Okuduğumuz Kur'an bizden ne istiyor? Bizden öncekiler ne yapmışlar? Fedakarlıkları, biz ne yapıyoruz? Diye söylemiştim ya, en azından dedim, oturduğunuz sokaktaki veya bir arka sokakta olabilir. Oturduğunuz sokaktaki ihtiyaç sahiplerini bulun, araştırın. Bu size görevdir. Bunu size Kur'an veriyor, bu görevi Kur'an veriyor, dinimiz veriyor, cami veriyor. O kıldığımız namaz bunu böyle istiyor. Onun için araştırmanız için bir form hazırladım. Burada sorular var. Bunları cevaplandıracak, işaretleyecek o kişi, ihtiyaç sahibi aile. İlk başta kimlikle ilgili. Kimlik no, adı soyadı, mahalle, cadde, sokak, kat, daire, ev no, il, ilçe, telefon. İlk bölüm. İkinci bölümde medeni hali işaretleyecek. Bekar mı, evli mi işaret koyacak. Dul boşanmış erkek mi, dul boşanmış kadın mı? Üçüncü bölümde engelli ve özürlü var mı? Onu da belirtecek artık. Evet veya hayır. Evet ise açıklamaya yazacak. Kendi ihtiyaçlarını kendisini gidemeyen bir engelli, özürlü evimizde var diyecek, şu diyecek, bu diyecek. Aile fertlerinin sayısı. Bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi, beş kişiler veya daha fazla işaretliyor onları. Hangisi ise. Aylık gelir durumu 1000 liranın altında. 1000 lira 2000 lira arası, 2000 lira 3000 lira arası, 3000 lira 4000 lira arası, 4000 lira 5000 lira arası, 5000 lira 6000 lira daha fazla. Daimi yardım aldığınız kurum veya kuruluşlar var mı? Varsa tabii vakıf ve dernekler, belediye ve kamu kurumu, engelli yardımı, yaşlılık yardımı, evde bakım yardımı, eşi vefat etmiş kadına ya kadın yardımı diye böyle yardımlar var. Devamlı alıyorlar bunları. Nakitse nakiti işaretliyor. Gıda ise gıdayı işaret aldığı. Yoksa işaretlemiyor. Çalışan kişi, evinde çalışan kişi. Çalışan yok. Yoksa yok. Hakikaten bizim bir komşu var. Çalışan hiç yok. 6 tane çocuğu var.
Çocuğunu berbere, 13 yaşında bir çocuğu var, berbere gönderiyor. O da bir şey almıyor öğrenmesi için. Vermiyor daha doğrusu. Çalışan yok. Bir kişi çalışıyor, ne iş yaptığını açıklayacak. Veya iki kişi çalışıyor, ne iş yaptığını açıklayacak. Çalışanın işi ve mesleği buraya açıklayacak. Üç kişi veya kendi işi. Esnafım, bakkalım, işte marketim, firmam var, şu var, bu var, neyse. Kendi işi ise kendi işinin içini yazacak buraya. Barınma, evi yani. Ev sahibiyim, onu işaretle, var neyse. Kiracı, kiracı ise kiracı. Kira ödemiyor, bunu işaret hangisi ise. Kira ödüyorsa kira miktarı neyse onu yazacak. Gelelim evdeki çocuklara. Çok önemli çünkü. Çocuklar öğrenci mi, çalışıyor mu burada? Çocuklar ve öğrenci durumu. Evinde bir öğrenci varsa hangi okulda? Okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite işaretleyecek. Veya bebek. İki öğrenci varsa ya okulları da önde işaretleyecek. Üç öğrenci, dört öğrenci. Çünkü her öğrencinin ayda 500 lira masrafı vardır. Üniversite öğrencisinin ayda 1500 lira masrafı vardır. Buradan masraflar ortaya çıkıyor. Efendim, otomobilin var mı? Varsa şayet markası ve modeli açıkla. Borcunuz var mı? Evet ise borç sebebi mecburi borç, iflas veya herhangi bir felaket gibi durumlardan dolayı borca girdim. Miktarı, her ay ödediğim miktar. İhtiyaç borcu, ihtiyaçtan ev aldım, araba aldım, arsa aldım, eşya vesaire, bu kadar işte 100 bin lira borca girdim, şu kadar taksitle ödüyorum. İhtiyaç borcu, ev ihtiyaçtır mesela, almıştır adam. Sonra da işleri bozulmuştur, ödeyemiyordur falan. Bu anlamda. Ticari borç. Yani bir yatırım yaptınız, bir iş yeri açtınız, borçlandınız, ticarethane, dükkan, ticaret mal vesaire. Toplam borç miktarı ve her ay ödediğiniz miktar nedir? Bunu soruyoruz. Toplam miktar. Not demişik. Müracaat edenin imzası, özel durum açıklaması, burada olmayıp da bu sorulanlar içerisinde olmayıp da kendi açıklamak istediğim özel bir durum varsa onu yazacak. Sonra da yardım alırsa aldım diye imza atacak. Not, aile fertlerinin kimlik fotokopilerini müracaat faturası formunun arkasına ekleyiniz. Size referans olan komşunuz, birinci komşu, ikinci komşu, adı soyadı telefonu, adı soyadı telefonu, o komşularda ihtiyaç sahibi olduğunu onaylıyorum imzası. O komşuların da onay etme olması lazım. İhtiyaç sahibi olduğunu ben mesela yakın komşuyu tanıyorum. Çok iyi tanıyorum yani. Her gün aynı kapıdan giriyoruz, görüyorum. Ya hakikaten ben onaylarım yani. Komşu çok iyi bilir.
Komşusu bilmiyorsa sen bitmişsin kardeşim. Senin İslam'ın, Müslümanlığın, namazın, niyazın boş yani. Boş yaşıyorsun sen. O ihtiyacı almaya hak eden kişi de hiç toplumdan bir haber, efendim camiden bir haber, eğer böyle iki kişiye bir kişiye imza attıracak kimseyle irtibatı olmamışsa, bir komşuluk ilişkisi olmamışsa, senin yardım falan hak edemezsin. Kim ilgileneceksin? Onun için buradaki maksat sokaktaki komşuları da kaynaştırma amacı taşıyor. Araştırma amacı taşıyor aynı zamanda. Şimdi efendim sen zenginsin, malın mülkün var. İhtiyaç sahibi adı insan arıyorsun. Tamam, aldın, götürdün, verdin. Böyle durumlarda kişinin direkt verdiği zaman sadece sen, seni gördüğü zaman el etek bağlama başlar kişi. Sen verdin ya. Ve riya girer ortaya, gösteriş girer. Efendim kişinin utanması, çekinmesi, mahcup olması girer araya. Ve sevabı da ona göre olur. Zor olur yani. Ama ve lakin bakın, camiyi aracı yaptığınız zaman kaç kişi bak araya giriyor. Kaç kişi sevaba giriyor. Bir, getirdi verdi. 100 lira verdi. Ben gittim veya camimizin cemaatinden birisi gitti. Bu verilenin gıda paketi yaptırmaya gitti. Market harekete geçti. Ben harekete geçtim. Cemaat harekete geçti. Ondan sonra aldık getirdik camiye. Taşıdık, taşıyan harekete geçti. Taşıyanlar eve götürdü. İşte eve burada hazırladık. Eve götürdü. Camiyle adam irtibata geçti. Nereden geldi bu? Cami gönderdi. Cami irtibata geçti. Din öne çıktı. Efendim komşuluk ilişkileri geçti. Ama sen götürüp verseydin hiç kimse araya girmiyor. Bir hareketlilik yok. Böyle bir taşla 10 tane kuş vuruyorsunuz. İşe bak sen. Bir sevapla yaptığınız bir iyilikle 10 tane iyilik ortaya çıkıyor. Topyekün mahalleyi harekete geçiriyorsunuz siz. Marketini, komşusunu, cami cemaatini, dini, camiyi, hocayı, herkes harekete geçiyor. Onun için çok önemsiyorum ve çok önemli. Ben verdim gitti falan. Tamam olur da bu ecri, bu sevabı kazanamazsınız. Amacımız yalnızlaşan insanları topluma kazandırmak. Amacımız camiyi, dini, imanı sevdirmek. Amacımız komşuluk ilişkilerini geliştirmek. Anlatabiliyorum değil mi? İyi anlaşıldı herhalde.
Siz anladınız meseleyi. Siz anlasanız yeter. Çok kalabalıklara anlatmaya gerek yok. Allah bana soracak. Ben anlattım, söyledim. Ey Rabbim, senin kullarını ben harekete geçirmeye, komşuluk ilişkileri, yardımlaşmaya davet ettim. Anlattım, söyledim. Buna da bak, ben dün geceden beri, dünden beri hep çalışıyorum bunun üzerine. Böyle kolay hazırlanmıyorum, bunu da biliyorum. Hep değişti, bastım bastım, tekrar değiştirdim.
Devlet şeyi, valilik bile bu kadar geniş kapsamlı ayarlayamaz bunu ya.
Yok. Başka, onlar da benden öğrendiler ha.
Vallahi.
Ben 30 seneden bu işte, 30 seneden beri bu işleri <laughs> yapıyorum. Hakikaten bak, Diyanet'te, efendim, valilikteki dernekler masası hep oralara, yani bunu kafa yorarsın oluyor bu işler yani. Başka türlü. Yani alavere alavere tecrübe sahibi oluyorsunuz. İlk önce hazırladığım şeye bakıyorum, bir de şimdiki de çok farklı yani.
Evet.
Bu son olur inşallah. Son zirve olur artık. Mükemmel diyelim artık. Mükemmel olamaz da.
Güzel ama her şey var ya.
Her şey var. Çapraz sorgulamalar hepsi var yani. Geçen sene kadar daha karışıktı. Ama bu sene Excel'de yaptım. Daha tasarımı daha güzel bu sene.
Oluyor. Öteki zor oluyor. Word'de yapmak zor oluyor ama.
Zor oldu ya. Doldurması falan zordu geçen sene.
Excel daha Excel o yüzden daha güzel Excel her zaman.
Altı Kurnalardaki. Altı Kurnalar Camisi'nde kaç tane fakire gittik, geldik, götürdük, kadınlara dağıtıyorduk. Doldurun getirin bunları diyordum. Mukabele okuduğumuz, özellikle mukabele okuduğumuz hanımlar bu işi çok iyi beceriyorlar. Onlar bu işlere meraklı yani. Erkekler pek olmuyor da kadınlar bu işlere meraklı. Yukarıda bak bizim mahalleden gelen Serpil Hanım vardı. Mesela o da o komisyonun içindeydi. Öyleydi yani. Götürüyorduk, yapıyorduk, araştırıyorduk. Ama Altı Kurnalar da 3-4 tane mahalle var, orası çok zor oluyor yani.
Orası geniş bir mahalle.
Evet, biz öncelikle bu mahallemize hitap edeceğiz inşallah. Görevimizi yapmış olacağız, komşuluk görevlerini. Analarımız, babalarımız, dedelerimiz, nelerimiz, hısım akraba bütün ölenlerimizin ruhları için, evliya, ulema, sulaha, şüheda, ehli imanın ruhları için, hassaten sevgili Peygamberimizin ruhu için, Allah rızası için, El Fatiha.